Herkese merhabalar. Uzun zamandır hayalini kurduğum bir seri başlıyor. Çok değer verdiğim, bende emeği bol olan Aydın Korkmaz hocamla artık bir seriye başlıyoruz. Serimizde güvenli sonra ileri seviye motosiklet kullanımıyla alakalı bir seri yapacağız. Artık sosyal medyada boyuna böyle kazalar, belalar, cartlar, curtlar bilmem neler çok görüyoruz. Çok işitiyoruz. Gerçek hayatta da bunları çok yaşıyoruz. O yüzden de bunlara engel olabilmek için en önemli konunun eğitim olduğunu düşünüyorum. Aydın hocama da hocam böyle böyle bir proje düşünüyorum, bana bu konuda yardımcı olur musun dediğimde iki etmedi sağ olsun. Hemen gel, istediğin ne varsa onları izleyenlerle, motor sürücüleriyle paylaşalım, çekelim dedi. Hal böyle olunca, böyle de bir şey varken biliyorsunuz ben normal videolarımda işte abone olun, şöyle yapın, böyle yapın demiyorum. Ama şimdi bir ricam olacak. Lütfen bu videoya denk geldiyseniz motosiklet kullanan arkadaşlarınızı mutlaka WhatsApp'tan şuradan buradan gönderin ki amacımız burada çünkü insanların hayatını kurtarmak. Bir kaza beladan belki 10 kişi, belki 20 kişi kurtarırsak bizden daha mutlusu olamaz. O yüzden bu videoyu paylaşmanızı isteyeceğim.
Bilgi önemli, bilgi kıymetli.
Aynen.
Bilgi paylaştıkça çoğalır. Yani inandıkları, güvendikleri bir mantık çerçevesinde söylüyorum. İzleti ise paylaşmalarında fayda var.
Aydın hocam, seni tanımayan olabilir. Kendini tanıtır mısın rica etsem?
Selamlar arkadaşlar. Ben Aydın Korkmaz. 1977 İstanbul doğumluyum. Bu motosiklet serüvenim 13 yaşında başladı. İlk temasım daha doğrusu. Bisiklet sonrası okul arası kaçak göçek motosikletle tanışıklığımız başladı. Devamında okul dönemi vesaire derken Honda Anadolu Motosiklet Üretim AŞ'de 1996 yılında iş hayatına atıldık. Devamında üretim, lojistik, dış ticaret vesaire derken yıl 2005 Honda Güvenli Sürüş Eğitim Merkezi'nde rotasyonla kendimi orada buldum işin gerçeği. Sonrasında belli eğitimlerden geçtikten sonra ortalama kaç yıl oldu? İşte 23 yıldır eğitmenlik görevimi yerine getirmeye çalışıyorum.
Harika.
Özetle bu.
Bu zamana kadar kaç öğrenci olmuştur hocam?
Ya bilinen hep kullandığım bir sayı, yani Honda Eğitim Merkezi'ni burada büyük referans olduğu için kullanıyorum. 2 günde bir 16 öğrenci, 15 öğrenci sürekli dönüyordu. Yardımcı eğitmenlik, sınıf aldığım eğitmenlik derken 13.000'i geçti. Bireyselle beraber aldı başını gitti.
Maşallah. Evet hocam, ben bugünkü konumuzu aslında Aydın hocam şey demişti. Madem başlangıç yapıyoruz, standart bir yerden başlayalım demişti. Ama Aydın hocamdan şöyle bir ricada bulundum. Hocam dedim, sosyal medyada inanılmaz böyle trafik kazaları görüyorum, motor kazaları görüyorum. Bunların çoğu da motosikletteki freni yeterli şekilde kullanmama, yanlış kullanmamadan olduğu gibi bir izlenime, düşünceme kendi çapımda vardım. O yüzden hocam dedim, gel dedim, bugün dedim biz dedim ilk serinin ilk videosunu fren yapmaya ayıralım dedim. Onu çekelim dedim. Gene sağ olsun <laughs> kırmadı beni, hiçbir şekilde kırmıyor sağ olsun. Evet hocam, bu fren yapma alakalı önden ne demek istersin?
Ya motosiklet kullanımında aslında frenle beraber 4 önemli işleyiş var. Yani gelişimi açık tutmamız gereken süreç var. Gerek eğitim süreci olsun, gerekse sürüş pratiği yaptığımız sahneler olsun. Sürekli güncel tutmamız gerekiyor. Bir, Fren. Motosikletin her durumunda, her konumunda, yüksek hızda, düşük hızda, yatık konumda, dik konumda, kaygan zeminde, otlak zeminde, mıcırlı alanda, çamurlu alanda vesaire, çoğul olarak söylüyorum. Her durumda, her konumda doğru fren uygulamamız gerekiyor.
Hı hı.
Doğru fren nedir dediğimizde aslında dünya üzerinde iki ekol var. Güvenli ve ileri sürüş adı altında iki ekol var.
Hı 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 hı.
Burada tabii farklı ekoller de var. Yarış teknikleri var, cross teknikleri var, farklı farklı teknikler var ama güvenli ve ileri sürüş dediğimizde bir Avrupa ekolü, bir de Uzak Doğu ekolü diye ayrılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Avrupa ekolü dediğimizde Avrupa ekolü gaz kapa, frenlerle birlikte debriyajı da çek diyor. Ya da bazı arkadaşlar da gaz kapa, debriyajı çek, motosikleti yükten kurtar, sonrasında frenlemeye başla şeklinde. Uzak Doğu ekolü de gazı kapat, iki frene aynı anda müdahale et, duracak şekilde frenden bahsediyoruz bu arada.
Hı hı.
Yavaşlama freni vesaire değil. Her iki frene Japon ekolü aynı anda müdahale et diyor.
Hı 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 hı.
Durmaya yakın kaçıncı viteste olursan ol en son debriyajı çek. Yani motosiklet yükte kalsın diyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Avrupa ekolü de motosikleti yükten kurtar diyor. Burada hiçbir şekilde polemiğe girmiyoruz. Japon, İngiliz hepimiz kardeşiz.
<laughs>
Hiç o topa girmiyoruz. İkisi de doğru fren. Yani çalışma esnasında doğru fren. Gerçek hayatta önümüze bir sahne çıktığında debriyajı erken sıktığımızda motosiklet atıllanabilir.
Hı hı.
Arka teker yükten çıkıyor. Arka teker yükten çıktığında arka frene panik halinde orantısız bir güç uyguladığımızda, refleks sergilediğimizde ABS'yi erken devreye sokabiliyoruz gibi durumlar oluyor. Ben hani burada polemiğe gerçekten girmek istemiyorum. Çünkü Honda eğitim merkezinde tabii ki insanlar farklı kurumlardan veya hocalardan eğitim alıp bize geliyorlardı.
Yok yok hocam.
Ben Ekşi Sözlük'te yorumlarda da okurdum. Be hocalar ne halt edeceğinize karar verin. Birine gidiyorum debriyajı sık diyor. Birine işte bir yere gidiyoruz.
Hı hı.
Hayır, debriyajı en son sık diyor. Ekol çarpışması, çatışması olmasın. İkisi de doğru fren.
Olmasın.
Kişiler güvenli bir alanda test edip kendi mantığıyla karar verebilir. Ama en kısa sürede durduran fren, hani o tarafta olduğum için söylemiyorum, önce frenler.
Hı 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 hı.
Yani durmak istiyorum. Buradan çağırabiliriz. Durmak istiyorum.
Peki ufak bir soru sorabilir miyim?
Vurmak istemiyorum. Durmak istiyorum. Debriyajı sıktığımda motosiklet atıllanıyor.
Evet, doğru. Hı hı.
Boşa çıkıyor.
Hı hı.
Zincir kopuyor.
Sen anlatırken ben de şimdi Japon ekolü senden öğrendim hocam.
Evet.
Japon ekolü kullanıyorum ama hani debriyaj çek demiştin ya. Bu debriyaj çekme kısmını çektiğim dakika daha gidiyorum, başlamadım frene. Motosikleti bisiklete çevirmiş olmuyor muyum?
İşte <clears throat>
Bu cidden benim merak ettiğim şey ha, bu böyle konuştuk ettik değil yani. Benim hakikaten fikrim yani. Bir bisikletten ne farkı kalıyor motorun?
bir nevi öyle. <clears throat> Bir nevi öyle. Yani maalesef öyle.
Ha, değil mi?
Evet.
Anladım. Arka taraf da biraz sanki çabuk kitler gibime geliyor.
Olmasında fayda. Evet. Yani işte kompresyon dediğimiz işleyiş de bu şekilde.
Dozajını kaçırırsak.
Yani işte vo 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 şeklinde vites düşürerek abi düşür vitesi, alt devirlere in, daha çabuk durursun. Ama orada da debriyaj sıkıyoruz.
Hı hı.
Buradan Quick Shifter'a geleceğim hemen. Allah'tan yarışçı arkadaşlar var ve onların mühendisleri ve üretimdeki mühendisleri de beyin fırtınası oluşturup bir şekilde çalışıyorlar. Teknikleri, işte motosikletleri geliştirmek adına Quick Shifter icat edildi. Quick Shifter olduğu için kaydırmalı debriyaj olduğundan dolayı frenle beraber debriyajsız tak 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 düşürebiliyoruz.
Hı hı.
O büyük kolaylık fren.
Yine bir şey isteyeyim mi hocam senden?
Tabii.
Bugünkü fren konumuz şey olsun hocam. Kaçacak yerimiz yok. Baktık kaçamıyoruz.
Evet.
Tamam, artık böyle bir şekilde vuracağız veya duracağız.
Evet.
O fren. Çünkü onun çok ismi var. Ben artık kafamda tutamıyorum. Kimileri panik fren, acil fren, bir fren.
Evet. Acil fren. <clears throat> Evet.
Yani onların çok ismi var ya hocam, artık ne fren olduğunu bilmiyorum. Ben o freni.
Evet.
Sen mesela ne diyorsun o fren hocam?
Nokta fren.
Ha?
Nokta.
Nokta freni. <laughs> Tamam. Bugün nokta fren.
Nokta. Noktayı geçme. Yani halk dili diyebiliriz mesela. Panik fren. Panik fren dediğimiz aslında panik insanın hali.
Hı hı hı.
Ben panikledim abi olur. Acil fren. Acil. Noktada dur. Yani çarpışma olmayacak şekilde, temasa geçmeyecek şekilde dur.
Hı hı.
Buna da nokta deriz biz. Yani noktada dur.
Hı hı. Peki hocam, bugün yine bir istek daha senden. İki ekolü de işte şu şekilde mesela.
Evet.
Debriyaj sıkılı arka fren.
Evet.
Debriyaj sıkılı sadece ön fren.
Evet.
Debriyaj sıkılı ön arka fren. Debriyaj sıkılı değil, yani Japon stili sadece arka fren.
Evet. Evet. Evet.
Debriyaj sıkılı değil ön fren.
Evet.
Debriyaj sıkılı değil ön arka fren. Bu şekilde bize bunu acaba gösterme isteğinde bulunsam.
Tabii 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 yaparız.
Ya çok tatlı ya. <laughs> Hocam şu şeye geçelim artık parkura.
Demosunu yaparız. Yani. Evet. Tamam.
Ben seni vallahi bir şöyle bir çekesimiz var.
Tamam. Ben potinlerimi giyeyim geleyim.
Sen giyin istersen.
Avrupa ekolü. Bu kapıya doğru hareket edeceğim. Gazı kapatacağım. Debriyajı sıkıp sadece arka fren kullanacağım. Bir sonrakinde de gazı kapatacağım. Debriyaj sadece ön fren ve üçüncü son demoda da gazı kapatacağım. Debriyaj ve her iki fren aynı anda kullanacağım. Şimdi hareket ediyorum. Bu demo kapıda, çiftli kukalarda, orası fren kapım. Orada gazı kapatıp frenlemeye başlayacağım. Gazı kapatacağım. Debriyajı sıkıp arka fren kullanacağım. Evet. Bu sadece arka frendi. Durduğum mesafe kapıdan itibaren bu şekilde. Şimdi diğer gelişimde de sadece ön fren kullanacağım. Debriyaj, ön fren. Evet, hiç beklemeden hareket ediyorum. Gaz kapa, debriyaj, ön fren.
Tabii şöyle bir durum da var. Bazı marka modellerde kombine fren var. Mesela GS'lerde, BMW'lerde veya farklı marka modellerde ön freni sıktığımızda artan kuvvetin dışında bir güç uyguladığımızda arka freni de sıkıyor.
Tabii ki daha geride olur.
Şimdi iki freni aynı anda kullanacağım ama öncesinde debriyaj. Kapıya kadar gazı açtım. Gaz kapa, debriyaj, frenler. Elimizden geldiğince tam kapıda gazı kapatıp doğrulup önce debriyaj sonra frenler kullandık. Bu Avrupa ekolüydü. Bu Avrupa ekolüydü. Şimdi Uzak Doğu ekolünü aktaracağız size. Uzak Doğu ekolünde de önce arka fren, en son debriyaj, sonrasında ön fren, son debriyaj, sonrasında her iki fren, en son debriyaj şeklinde devam edeceğiz. Onları alalım.
Bunları da bu tarafa koyacağım.
Evet, bu gidişim de arkadaşlar diğer tarafa kuka bırakacak. Şimdi yine ortalama aynı hızla hareket edeceğim. Önce arka fren, en son debriyaj.
Hocam hız olarak aynı mı yapıyorsun hepsini?
Efendim?
Hız olarak hepsini aynı mı yapıyorsun?
Aynı ortalama 35 kilometreye çıkmaya çalışıyorum.
Tamam.
Şimdi sadece ön fren. Hatta ön fren kullanacağıma dair de arkadaşlar sağ ayağımı açtım. En son debriyaj sıktım. Bu Uzak Doğu ekolünde bilgi.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar yine Uzak Doğu ekolü gazı kapatıp her iki freni aynı anda müdahale edip en son debriyajı sıkacağım.
Şöyle bir soru cevap şekli olabilir. Pilot değişik bir pilot kullansa, farklı bir motosiklet olsa gibi yorumlar gelebilir.
Hı hı.
Gayet normal ama mümkün olduğunca 35 dedim ama 40 kilometre, 35 üstü 40, 38-40 arası geldim.
Hı hı.
Yani bunu 40 olarak referans alabiliriz. Bilgimiz olsun. Özetle böyle.
Ama şu an motorumuz aynı, sürücümüz aynı, asfalt koşulumuz aynı.
Evet. Evet, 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 evet.
Sonuçta bu diyelim.
Sadece şunu söyleyeceğim. Her iki ekolde de arka frene güç uyguladığımızda hani bunlar da ABS çabuk devreye giriyor ya.
Hı hı.
Orada hakkaniyetli olalım. Her iki ekolde de arka frende ABS devreye giriyor. Çünkü burada evet, yani tır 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 sesi duymuşuzdur.
Evet, o biraz sesten geldi zaten bize de.
Bilgimiz olsun.
Hı hı.
Tamam.
Tamam hocam.
Bunun haricinde bir de hani ABS'siz motosiklette gaz kapa, debriyaj, sadece gazı kapa, debriyaj sık, arka frene yüklen yaptığımızda da kuyruk savrulur. Bilgimiz olsun. Onu da hemen dilerseniz küçük CBF ile göstereyim.
Vallahi isteriz hocam. Tamam, hadi bakalım bir de olsun.
Bu motosikletin canını okuma.
Bir daha neydi hocam? Gazı kapatacaksın, debriyaj çekeceksin, sonra fren yapacaksın.
Gazı kapa, debriyaj, arka frene çok yükleneceğim.
Tamam.
Hemen geliyorum. Gazı kapadım, debriyaj ve arka fren. Yani burada işin içine ön freni de dahil etsek arkadaşlar, debriyajı sıktığım için arka teker yükten çıktı. Arka teker, bir de bakın debriyajsız arka frene yükleneceğim <laughs> arkadaşlar. <coughs> Debriyajsız. Bakın yine hızlandım. İkinci vites. Bakın debriyajsız. Bu da debriyajsız arka fren. Sadece arka fren.
Ha, debriyaj kullanmadan.
<coughs> Tabii debriyajı hiç sıkmadım. Arka fren.
O bu bayağı bir fark ettirdi.
Evet. Yani hemen hemen 8, 10, 10, 12 metre var burada orası.
Hı hı.
Ortalama süreç bu. Bu tabii dikey bir şekilde gitti. Ben bunu bilinçli olarak yaptım. Ortalama yine işte afaki 35-40 kilometre hızlara çıkmaya çalıştım.
Hı hı.
Bunun dışarıda olası bir caddede 80, 100, 110 bandındaki hızlarda olduğunu ele alırsak kuyruk savruluyor, sürücü panikliyor, Allah kayıyorum diyor.
Asfalt da kötü oldu mu? Hı hı.
Panikle ne yapıyor? İşte debriyajı lap diye bırakıyor korkuyla, endişeyle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Debriyajı bıraktığında da kaydığı etkisiyle ve işte tepkisiyle gayri ihtiyar refleks gösterip eyvah kayıyorum, debriyajı lap diye bıraktığımızda arka tekeri aniden bir güç aktarılıyor. Arka teker tutunca lastik asfalta sakız gibi yapışıyor, çırpıyor ve high side.
Hay hay. Mancınık.
Duruma göre bir otobüs boyu <clears throat> yüksekliği fırlatabiliyor.
<laughs> Çıkar, çıkar.
İstenmeyen durum. Bu durumda ne yapmaları gerekiyor? Tabii bu biraz akrobasiye giriyor ama bunu hiç yapmayalım, yaşamayalım. Çok kontrollü bir şekilde debriyajı salalım ufak ufak. Yine ön arka fren devam etsin. Ön tekerlekle arka tekerin kayma yönünü ters şekilde yönlendirme yapıp dik bir şekilde Gidebiliriz.
Hı hı.
Özetle bu.
Oraya sokmayalım kendimizi. Daha mantıklı.
Evet, ya en doğru olan doğru fren uygulamak. ABS'ye güvenmemek, doğru tekniği uygulamak. Frende ilk eylem nedir? Daima ileriye bakıyoruz. Gaz kapağı, omuzlar geri, ağırlık merkezini iki teker arasına bindirmek ve daha çok arka tekere yük bindirmek adına öne doğru yığılmamak, kapaklanmamak adına gaz kapağı, omuzlar geri, iki fren aynı anda artan kuvvetle sıkmaya başlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Zaten hocam şöyle, doğru bir fren şiddetli dahi atsan, eğer doğru yaptıysan bu ABS zaten devreye girmeme diye bir olay yok mu?
Evet.
Var.
Yani var ama şimdi dışarıda gerçekleri konuşmakta fayda var.
Hı hı. Asfalt kötü falan.
Dışarıda asfalt kalitesi değişebiliyor, hava şartları değişebiliyor.
Hı hı.
Bizim işte anlık dalgınlığımıza gelecek bir göremediğimiz tehlike önümüze atlayabiliyor. Veya akıcı gitmemiz gereken bir durum oluyor. Hiç beklemediğimiz bir noktadan, beklemediğimizde diyemiyorum da yani yukarıdan bir meteor taşı düşmeyeceğine göre yol üzerinde bir tehlike oluşabiliyor.
Hı
Gayri ihtiyari orada koruma içgüdüsü anında devreye girer. Koruma içgüdüsü devreye girdiği zaman ben de işin içindeyim. Belki yani sayısını bilmediğim demolar ve kullanıma dayalı milyon kilometrelerle bağlantılı yani yıl içerisinde ani refleks sergileyebiliyorum. Tamam, kontrollü bir şekilde duruyorum ama reaksiyon tepkime sürecinde geç kalmamaya çalışıyorum.
hı.
Doğru olan ileriye bakmak.
Tamam.
İleriye bakmak, ileriye bakmak. Panik fren olmaması adına ileriye bakacağız. Reaksiyon tepkime de geç kalmayacağız. Hemen planlayacağız.
Hı hı.
Hemen planlayacağız. Görmemekten dolayı bu tehlikelerle karşılaşıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Özetle bu.
Vallahi hocam ne özeti, resmen ansiklopedi gibi bir bilgi oldu. Vallahi sağ olasın ya. Güzel demo oldu.
Rica ederim. Rica ederim.
Artık herkes tabii kendi takdiri. Ne şekilde o kısmına girmiyoruz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani ben tekrar hani kanal senin kanalın, saygı duyuyorum ama nacizane izlesinler, tekrar izlesinler, önemsiyorlarsa yani polemiğe girmiyoruz.
Hı hı. Hı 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 hı.
Gerçekten burada kesinlikle polemiğe girmiyoruz.
Hı hı.
Her ikisi de fren ama arada fark var mı?
Hı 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 hı.
Var. Deneyebilirler, görebilirler, uygulayabilirler ya da ekol genelinde oradan eğitim tercih edebilirler.
Evet.
Her ikisi de doğru fren ama orada bir sıkıntı yok ama dışarıda gayri ihtiyari panik halinde, insan olarak panik halinde neler olabiliyor onu göstermeye çalıştık özetle.
Hı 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 hı. Hı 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 hı. Hocam bugünkü bu bilgiler için gerçekten çok teşekkür ederiz. İncine cincine galiba girdik. Güzel de oldu. Aynı zamanda demo için de harikaydı.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dediğim gibi arkadaşlar, hani bu tarz videoları biz Aydın hocamla beraber çekeceğiz. Ama lütfen dediğim gibi motosiklet kullanan arkadaşlarınıza bunu göndermenizi rica edeceğim. Onlar da otursunlar, seyretsinler. Beğenirseniz ne mutlu, beğenmezseniz onu da tabii ki tık diye basabiliyorsunuz diyeyim. Sonlandırayım. Hocam seni yordum. Çok sağ ol tekrardan.
Estağfurullah, bir katkımız olduysa, oluyorsa ne mutlu bize, ne mutlu izleyenlere, işte paylaşanlara, ne mutlu.
İlla olacaktır. <laughs> Teşekkürler. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Koruma demirleri nasıl eritilir?
Abi çekiyor mu abi?
Drone götürdük, drone ile çekim yapıyoruz.
Hop. Oba! Debriyajlı mı istersin, debriyajsız mı? <laughs>